Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize selamlar, sevgiler. Nereden beni izliyorsanız, Türkiye'nin, dünyanın neresinden izliyorsanız Aysun Çetin'in, daha doğrusu Çetin ailesinin evine hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız da var. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, kızlar şimdi ben hazırlandım. Ee, Ayşenur'u da alıp öğlen molasında bir işimiz var. Daha doğrusu almamız gereken bir şey var. Hemen onu alacağım. İşlerimizi hallettikten sonra da ben bir BİM'e uçacağım. Bugün günlerden cuma. Bunu cumartesi günü izleyeceksiniz. İnşallah. İnternette bir sıkıntı var kızlar. Dün hiçbir şekilde videomu bir türlü yükleyemedim. Sonra yüklendi. Bir baktım saat on bir. O saatten sonra da paylaşmadım. Çünkü etkileşime de girmez, izlenme de olmaz. O yüzden bir gün böyle ayrı kaldık. Ee, zaten haftada bir gün video atmıyorum. Eğer varsa video atıyorum ama eğer şey yoksa hani o gün video gelmiyor pazar günleri. Bu arada bu ses terliklerden geliyor kızlar. Bu ne ses derseniz. Ee, sonra ben BİM'e gideceğim. Ee, kiler temizliğine başlayacağım. Ay şu kileri var ya bir halledeyim, o kadar toz ki orası. Yani mutfaktan daha beter olmuş orası, öyle söyleyeyim ben size. Şimdi Emre'yi bekletmeyeyim. Aysun kaçar. Günümüz güzel geçsin. Benim günüm de çok güzel geçsin. Sizin de gününüz çok güzel geçsin. Hadi kızlar, videomuz başladı. Bakalım e, ilerleyen saatlerde neler olacak, neler yapacağız, hangi işi bitireceğiz, neler alacağız. Artık gün içerisinde yaşayıp göreceğiz. Tatlı mı? Gel bakalım. Ama ilk önce o işi halledelim. Hadi gel. Şu köpeğin keyfinde olmak isterdim Ayşenur. <laughs> Baksana. Ya yatıyor bunlar. Yo, Ayşenur zaten zayıftı. Bugün, bugün de ayrı bir güzelsin ha. Gel gel. Ha? Hadi gelin bakalım. Canlarım, biz şimdi karnımızı doyurduk. Alacağımızı aldık.
Korkuyorum da şimdi çarşıdan çıkıp geliyorum.
Şimdi BİM'e doğru gidiyoruz. Ama yok, ilk önce Ayşenur'u işe bırakacağız. Sonra beni BİM'e bırakacak.
Ya on dakika bile sürmez değil mi?
Sonra eve geldiğim gibi hemen dalacağım kızlar kilere.
Aynen.
Beraber kiler temizleyelim.
Biz o elindeki şeyin içine
Hiçbir şey kalmamış.
onu da
Tabii geç bir saatte geldim. Bu ne?
Hangi kadın?
Çerezlik.
Aa. Sen öde geliyorum ben.
Hiçbir şey kalmamış. Şu ne? Baharatlık seti.
Anne sekiz galiba dokuz kişi oldu.
Daha fazla anneciğim. Çocuklar da var ya.
Zaten öyle dokuz kişi olabilir.
Hiçbir şey yok.
Anne git git yapalım mı? Ya git git yap.
Hmm. Şu sülük bakın.
Gel şuradan git git yapalım. Abla yok anne abla.
Patik çorap ne kadarmış? doksan lira onlusu. Bir tane rondo kalmış. Şunlar kalmış. Tüh, English Home'un fincan takımları da gelmişti. O da yok. Dün de A yüz bire uğrayamamıştım. Şu nehir kek kalıbı. Bak bunlardan alıp yapıştırmayanlar da var. Ama benim evdeki yapıştırıyor. Ama yapıştırmayanlar da varmış. Hani yo, hani hiçbir şekilde bu kalıpta yapıyorum kek. Aynen o şekilde çıkıyor ee, demişti arkadaşlarım da. Ee, ne kadarmış? iki yüz yetmiş dokuz. Döküm tava üç yüz yetmiş dokuz. Tava yok herhalde. Şu boncuk serisi gelmişti English Home'un. Ona bakacağım. Okey, iki yüz yirmi dokuz T L. Emaye kupa.
Şuradaki malzemeleri mutfağa geçirdim. Onları makineye atacağım. Bakliyatları içine dolduracağım tekrardan. Sonra bunların da hepsi yıkanacaklar, yıkanacak, silinecekler, silinecek. Şu kısımlara varana kadar iç, dış, her yer, her yer. Hatta şöyle yapalım. Hokus.
Evet. Hokus yapmıştık. Şimdi pokus yapalım. Ay, temizledim kız. Her yerini böyle elimden geçirdim. Şöyle göstereyim size. Beyazın gözünü seveyim. Vallahi diğer odaları da beyaza boyatacağım ama iki ay sonra Allah nasip ederse odaları da <laughs> halledeceğim.
Sonra şu kapıları da var ya tam beyaz yaptık mı benim beyaz sarayım hazır arkadaşlarım inşallah. Ee, iyi ki de şuraya da yaptırmışım. Normalde burası aklımda yoktu. Madem yaptırıyorsun Aysun şöyle yaptır. Ama kapılar değiştiği zaman bunlar şey değil kızlar. Bunlar durdukça böyle lastikler sararmış. Ama kapılarda yapıldığı zaman gayet de güzel olacak. Şöyle bakın. Şu var altlarına hep girdim. Dolap içlerine girdim. Hallettim. Yakın çekim yapalım. Bütün her şeyi yani şurada yıkanmadık, silinmedik, hiçbir şey bırakmadım. Ee, küçük ev aletlerinden olsun, kumanyaların poşetlerinden tutun, şunlarından tutun, şunlardır, kek kalıpları hepsini makineye attım. Aynen şöyle, bunlar da boş kablarım. Şöyle yaptım arkadaşlar. Hepsini elimden geçirdim. Karnımız acıktı. Bir taraftan da şöyle yemekleri hallediyorum. Yemek hallediyorum demeyeyim. Şöyle söyleyeyim ben size. Patates kızartıyorum. Bunu da böyle yaptım. Böyle şöyle yavaş yavaş çekiyorum. Şunları zaten içini yerleştirdik beraber. Şöyle kızlar. Bir de çiçeğimiz olsun burada. Kız vallahi yemin ederim ben burada böyle olduysam mutfakta kendimi düşünemiyorum. Şu sepet boş kaldı. Aslında var ya ben bunu banyoda da kullanabilirim. Dolap içinde. Ama şu anlık böyle dursun. Artık zaten bittim de yemin ederim. Çok yoruldum. Lambamı da sildim. Aslında buraya da keşke o lambadan alsaydım. Dur bakayım belki alırım ilerleyen zamanda. Işığı çünkü çok güzel. Şöyle. Bunun içinde ne var? Tarçın var, mandal var, çikolatalar var. Pastamda kullanacağım. Şuna da kapak çekirdeği koydum. Şöyle kapalı kutularda kalsın. Sığmayan kahve, nane, bal. Yok, pekmez var bunda. Şöyle kızlar hepsi düzenli bir şekilde oldu. Fakat ben bunu şöyle koymam gerekiyordu. Evet, şimdi fark ettim. Bunların içine bile var ya toz girmiş. Çaydanlıklar yıkandı. Şunları da elimde yıkadım. Şuraya böyle toparladım. Bunları da sildim. Patates soğan kovasını onu yıkayacağım arkadaşlar balkonda. Bir tane elektrikçi arkadaşı gelecek. Ya bu akşam ya yarın gelir inşallah. Şunu da yaptıracağım ona. Bir de buraya da prizini taktıracağım. Şu kaldıracağım. Baksanıza.
O zaman düşünememişim, öyle taktırmışım. Kabloyu sildim. Dondurucuyu sileceğim. Buraya koyacağım. Dondurucu evet biraz sarı kalıyor kenarları ama artık yapacak bir şey yok. Böyle kızlar. Burası da bitti. Yani yarın yatak odasını da halledersem şöyle komple burası bitiyor. Dün kapıyı da sildim kızlar. Tabii yine tekrardan sileceğim. Aynen böyle. Enes Bey kapıyı da yaptı. Kızlar şu üst kısmı. Yeni kapımız da geldi. Şimdi böyle kapalı kalsın. Ay Mikail yandı deyince ödüm koptu. Şimdi patatesleri alayım. Bir kendimi doyurayım arkadaşlar. Domates salata doğrayayım kendime de. Mustafa da geldi. Kız gelir gelmez sarma koymuştum ya, hemen onları çıkarttı. Onun karnını doyurdum. Buralar zaten var ya, ben buradan bakın şöyle göstereyim açık ve net. Ben buradan iki güne çıkamam. Rahat. iki üç gün. Çünkü çok ince detaylı yaptığım için olsun. Önümüzdeki inşallah Cuma'ya kadar bitireceğim temizlikleri. Sence bitirir miyim Mikail?
Kesin.
Ha?
Kesin.
Güveniyor musun bana?
Sonuna kadar.
Destekle beni. Gaz ver. Ha?
Gaz pahalı hayat.
Kızlar şimdi düğün salonuna gidiyoruz. Ee, Uğur'un yanına. Ee, böyle birkaç bir şey var konuşacağımız. Onları konuşacağız. Oradan da nereye gideceğiz? Bir market yapacağız. Sonra eve gideceğiz. Alınacak böyle birkaç bir eksik var. O yüzden
Eksik hiç bitmiyor ki maşallah.
e, suyumuz bitti.
Az su için siz de.
üç litre günde. Ay telefon düşmesin. E, şey, arabada tutacak var ama ara-, telefon tutacak iyisi değil. <laughs> Gördüğünüz gibi. <laughs> Nasıl Mikail Bey?
Hastayım vallahi.
Ay vallahi kız. Mikail hasta, Emre hasta. Mustafa iyi. Fakat ona da bir öksürük. Bu seneki bu hastalıklar bir tuhaftı. Bir türlü geçmedi. Hadi yaklaştık. Bir gün şuradan düğün konvoyu şeklinde gideceğiz. Kornaya basa basa. Vay değil mi Mikail?
İnşallah.
Süsleneceğiz, püsleneceğiz. Düğünümüz olacak kızlar. Hey gidim eyvallah. Biz de biz bir ara bir gelindik. Evlendiğimde mahallenin yeni taze geliniydim. <laughs> Şimdi ne oldu Mikail?
Şimdi de kayınvalidesi.
Evet, değil mi? Böyle evlendiğin zaman aa yeni gelin, yeni gelin. Aynen öyle bakıyorlardı.
Burası.
Kızlar, arabalar çok çoğaldı. Garip garip bakıyorlar. Ben şunu kapatayım. Yolumuza bu şekilde devam edelim. Sen bu aralar pek videolarımda yoksun canım.
Evet, çalışıyorum ama ben de.
Akşamları da vallahi değil mi şöyle halının üzerinde oturup bir çay keyfi yapalım hikaye. Özledim ya vallahi. Ama e, mutfak da bir zorlayacak beni. Bir de gardırobun içini falan tüm eşyaları dışarı çıkartacağım. Gardırobun içlerini sileceğim. Verilecekler verilecek. Yine aynı şekilde. Ee, ondan sonra her sene var ya gardırobun içini düzenliyorum. Yemin ederim kız bir ton eşya çıkıyor. Ama asla çöpe atmıyorum. İhtiyaç sahipleri. Zaten yırtık mırtık da olmuyor kızlar. Hele Mustafa'nın kıyafetleri öyle yepyeni. O giymedi, kotları giymedi, öyle verdim. Helali hoş olsun zaten. Onlar bir ayırt edilecek. Geldik biz. Kızlar biz evde yokken sağ olsun Birgüllerin evini boyayan arkadaşları şöyle geldiler. Aslında işte evde yoktum, keşke olsaydım. Şimdi burayı böyle silikon çektiler. Bakın şu kısmı doldurdular. O çirkin görüntü gitti. Şu kısmı da boyayacak ama ne zaman gelir bilmiyorum. Geldiğimde dedi burayı da boyarız. Şimdi teşekkür edeceğim kendilerine. Bak ne güzel olmuş değil mi?
Hmm.
Ya.
Ben de yapardım bunu hayatım.
Kaç gündür neredesin? Kaç aydır ben onu söylüyorum söylüyorum sana.
Yorgunum. Vakit bulamıyorum. Keşke şuraya da çektirseydim. Orası iyi miydi?
Şey yapayım mı? Neyle çekmişse ismini alayım. Sen de yap. Daha temiz oldu be Mikail. Mutfakta da var.
Ama oraya çektirseydim keşke.
Ha.
Neyse, hayırlı olsun.
Öyle arkadaşlar. Şimdi ben bir Türk kahvesi yapacağım. Hadi bakalım.
Bana da yap.
Sen, aa, istiyor musun?
Hadi içeyim ya.
Hadi bakalım.
Hastayım, belki şifa olsun.
Kahve şifa olur mu Mikail?
Şifa her şeyden olur ha. Kahve Yemen'den gelir, şifa Allah'tan.
Diyorsun. Kahve yapıyoruz.
Buradan sevenlerime şey diyor ya, <laughs> Yıldız Tilbe. Buradan sevenlerime kucak dolusu selam gönderiyor.
Ne zaman diyor?
Ya bir yerden çıkıyor, basın mensupları yakalıyor. Buradan diyor beni sevenlere diyor kucak dolusu selam.
<laughs> Alem kadın ya. Of, su da aldık gelirken.
Çıplak yatma yavrum. Enes, telefona dalıyorsun. Ne varsa bile gelince telefonunu alıyor da keyfin var mı?
Komşum da kız erik yollamış. Ana ilk defa bak. İlk eriği yiyorum kızlar. Çok severim. Şimdi bulaşık makinesini boşalttım. Kahvelerimizi yapalım. Şuna da çikolata koyayım. Hikaye seviyor. Şunu kendime aldım.
Aslında var bir koltuk yıkama firması kaça yıkar ki koltukları?
Bizim hakkımız bu değil.
Şunu alsana hocam.
Kopmak, ayrılmak falan.
İki hal bitkin bir halde.
Olacak iş değil.
Ne oldu sana?
Yorgunum.
Nasıl güzel durmuş ya. Şimdi burayı da boyasınlar.
Çünkü biz artık birbirimize baktığımızda başka şeyler görüyoruz Mesut.
Ah, ıslakmış.
Bu hiç iyi bir şey.
Elini sürme ya sen, daha vurmamış.
Evet, ıslakmış meğersem. Sonra yarın şuralara tornavidalarla gireceğim. Şöyle güzelce.
Bu hayatta en çok dua ettiğim, şükrettiğim şey ne biliyor musun?
Aslında orayı temizledim, yine olmuş. Yarın, pardon, yarın giremem de.
Seni yeniden böyle dimdik, capcanlı karşımda görebilmek. Bu dünyaları değişti bana.
Şöyle.
Hayır, sayemizde.
Ay Birgül'ün banyosu Mikail bir güzel olmuş.
Yangın.
O eski banyodan var ya, eser kalmamış. Videomuzun sonuna geldik. <laughs> Severek izlediniz mi canlarım? Ama e, çok fazla bir şey e, hani içerik üretemiyorum bu aralar. E, anca işte temizliğimi yapmak zorundayım, bitirmek zorundayım. Size de böyle ne yaptığımı, ne ettiğimi kısa kesitler halinde paylaşıyorum. Sıkılmadan da izliyorsunuzdur umarım. Yorumlarınız için var ya, hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepsini tek tek okuyorum. Tekrardan hani böyle söyleyeyim de dönemiyorum kuz canlarım benim. Ne olur kusuruma bakmayın, hakkınızı helal edin. Dün ben birazcık videomu erken paylaştım. Böyle erkenden paylaşayım dedim ama genelde benim izleyicilerim e, akşama doğru izleyen kitle, izleyenler daha çok olduğu için akşam saatlerinde hani yine aynı şekilde devam edeceğim. beş altı gibi yayınlayacağım videomu. Evde yoğunum ki vallahi akşam şöyle koltuğa oturduğum gibi uyuyakalıyorum. O kadar yoruluyorum. Ee, her gün bir yer bitirmeye çalışacağım. Zaten üç taraf bitti. Bu arada arkadaşlar bir şey demeden de geçemeyeceğim. Ee, şu yap, aldığım klozet var ya, kanalsız klozet. Tam bir pişmanlık. Eğer alacak olan varsa kanalsız klozet. Bakın bu banyoyu diğer tarafı yaptırırken her şeyi böyle düzgün bir şekilde almaya dikkat ettim. Hani bir kere yaptırıyorum. Güzel olsun, iyisi olsun, dikkat ettim. Aldığım klozet de evet iyi bir e, klozet. Fakat şöyle söyleyeyim. Şimdi yaptıracak olan arkadaşlar var banyo tadilatı. Dikkat! <laughs> Özellikle yaptıracaklar. Kanalsız klozette. Şu an benim yeni aldığım. Önceki kanallıydı. Şöyle iç kısmı şöyle oyuk oluyor. Neyse Adem Bey bana bunu al dedi. Bak dedi temizliği, evet temizliği hiçbir şekilde bakteri koku olmaz. Çünkü şu iç çukurunun çukur olayı yok. Düz olduğu için.
İyi hoş. Tamam, sifonu, sifonu çekiyorum arkadan şeye bastığımızda. Su sıçratmıyor. Ama ay nasıl anlatsam artık açıklayıcı bir şekilde konuşayım. Küçük abdestinizi yaparken kanalsız olduğu için e, aş, ayak bastığımız fayans var ya, o kısma hafif bir sıçrama oluyor. Hello taharet musluğu. Hmm. Yani diyeceğim o ki bakın ben bu kanalsız klozeti alırken bir tane birisi beni uyardı. Kanalsız alacaksan abla dedi, bunu alacaksın dedi. Bunlar daha güzel dedi. Fiyatı da altı bin beş yüzdü. O zaman çok geldi. Aslında o kadar para döktük. Yani onu da alabilirdik. Ne bileyim bazen insanın basiret şeyi mi bağlanıyor, şu dili mi bağlanıyor, ne oluyorsa. Ben bunu aldım. Benim bu aldığımda üç bin beş yüz mü? O civarda bir şey olması gerekiyor. Şu an çok pişmanım. Oraya mesela banyoyu herkese sokamam. Sakın buradan yanlış anlamayın. Çünkü orada, orayı kullanan kişinin çok dikkatli kullanması gerekiyor. Ee, çünkü direkt fayansa sıçrıyor. Klozet, klozet de kızlar. Sifonu çektiğinde o su sıçramıyor. Oturduğunuz zaman, küçük abdestinizi yaptığınız zaman sıçrama oluyor. Hani buradan bunu söyleyeyim size. Kanalsız alacaklar çok iyi araştırsın. Özellikle şu detayı çok iyi düşünmek lazım. Şimdi ben bunu değiştireceğim ama şu an değil. Şöyle bir üç ay, dört ay idare edeceğim. Düğüne yakın değiştireceğim onu. Çünkü her girecek olan arkasından silmem gerekiyor, uyarmam gerekir. E sonuçta halıya basılıyor ki ben bunlara çok dikkat ediyorum. E, en dikkat ettiğim şeylerdir. Bunu da söylemek istedim çünkü e, her şeyi açık ve net bir şekilde sizinle paylaşıyorum. Kanalsız klozet alacaklar çok iyi araştırsın, e, çok iyi düşünsün. Özellikle e, oturduğunuz zaman, küçük abdestinizi yaptığı zaman kanalsız da olduğu için sıçrama yapıyor. Ama bunların farklı bir modelleri varmış işte. Bana onu övmüşlerdi. O biraz pahalıya geldi bana. İşte alsana Aysun. Yani şu an kendime kızıyorum. Üç buçuk ona verdim. Bir üç buçuk daha verirdim. Neyse en azından kırılma dökülme olmaz. Alırım gelir monte ederler. Yani bu konuda pişmanım. Evet alıp kullananlar, memnun olanlar da var. Yazdınız bir o kadar memnun olmayıp değiştirdik diyenleriniz de var. Ben de büyük bir ihtimalle değiştireceğim. Ama şu an bir iki üç ay dursun. Hiçbir yere kıpırdayamam şu an. <laughs> Ee, o yüzden bu şekilde idare edeceğiz. Mustafa da geldi. Anne dedi ne biçim bir şey almışsın dedi. Bu ne ya dedi. Ondan sonra çocuğum bile normalde banyo kullanır. O da hiç beğenmedi.
Yani tamam, sifonu çektiğin zaman sıçratmıyor ama önemli olan işte diğer kısımlar. Neyse bakalım. Onun haricinde her şeyden memnunum. Aldığım her üründen memnunum. Bu aldığımda kalitesiz bir ürün değil fakat o sıçratma benim için bitmiştir. Hatta gideceğim. Adem Bey'e de söyleyeceğim. Bana övdüğünüz övdüğünüz klozet bu mu? Yani birçok satış yapmışsınız, hiç şikayet gelmemiş. Ben şikayetçiyim. Ben zannetmiyorum bunu alanların şikayet etmediğini. İşte her kanalsız klozetinde farklı farklı olanları var. Ben demek ki gitmişim, düzgün olmayanı almışım. Bunu da açık ve net bir şekilde konuşuyorum. Yaptıracak olan arkadaşlar dikkatli olsun. Alın dediğimi alın, alma dediğimi almayın kızlar. Ha bunu alın. Fakat bunların iyileri de varmış. Ah pişmanım. Çok pişmanım. Vallahi yemin ederim çok pişmanım. Neyse zaten yanlarına da bir uğra- uğrayacağım. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Ay hapşıracağım. Görüşürüz.